Bugün benle dalga geçmişsin.
Allah Allah.
Bana onu atmışlar.
Nereye dalga geçmişim ya?
Taklidimi yapmışsın.
Teke tek de alırım da Özge yoktu değil mi?
<laughs> Bu ne ya? Ben böyle mi konuşuyorum?
Da nasıl yani? Evde map kullan.
Bayağı yani.
Lan Özge gözlüğünü bak burada unutmuş. Bugün muhabbet geçti ya yayında.
<chuckles> Attın yani. Attın baksana.
Özge'nin gözlük bana nasıl olur lan? Takayım mı bir?
Evet.
Ya şimdi bana sonra değil.
Tak bir de büyüt kızın gözlüğünü.
Aynen sonra diyecek ya Kemal gözüm ben onu istemiyorum bir daha diyecek sonra.
Attım.
Zaten ya oğlum burayı sakın
Bak ben nasıl atmışım gördün mü Özge? Hemen.
klip atmayın ha. Burayı sakın klip atmayın ha. Klibi oluşturan Kaan alt KLN.
Ama o Kaan Özge'nin kitlesi.
Göt Kaan, Göt Kaan. Bak Göt Kaan. Yine Göt Kaan'ın başının altından çıkmış.
<chuckles> Takabilir.